Kahramanmaraş'ı geziyorum. Bugün Kahramanmaraş'ın güzel bir mahallesine gidiyoruz efendim. Elmalar'a gideceğiz. Biliyorsunuz Elmalar Kahramanmaraş'ın %70 kurbanlıklarını yetiştiriyor. Efendim Kurban Bayramı'nı konuşacağız Elmalar'da. Elmaların güzelliklerini çekeceğiz. Ozanımızda coşacağız, eğleneceğiz. Buyurun gidelim efendim.
Aksu TV'nin sevilen programı Erol Öner ile Kahramanmaraş'ı Geziyorum, Kurban Bayramı'na özel bölümüyle izleyicilerini bu kez Elmalar Köyü'ne götürdü.
Evet, Elmalar köyünde bulunan Egil Osman.
Ecir Osman, nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür sararlarsa iyi.
Allah'ım uzun ömürler versin.
Kurbanlık üretiminin %90'ını karşılayan bu bereketli köy, doğal güzellikleri, çalışkan insanları ve bayrama özel atmosferiyle ekranlara hem samimiyet hem de renk kattı.
Adana'ya kadar, Antep'e kadar efendim en büyük değil mi, kurban ihtiyaçlarını karşılayan,
Köy. En büyük köyümüz, en büyük, en çok kurban satıyor.
kurbanlık karşılayan bir köyümüz.
Aynen, %80.
Evet. Evet. Genelde hayvancılıkta uğraşılıyor.
En çok hayvancılık var.
Bizler biliyoruz. Bize biraz elmaları, niye elmalar demişler muhtarım?
Elmalar nasıl olmuş? Fransızlardan giderken bizim adımızı elmalar kaldı burada diyen ondan belli.
Yani ne demiş Fransızlar? Elmalar mı kaldı?
Biz gidiyoruz, elmalar yerinde kaldı demiş.
Ya elmaları götürememişler.
Aynen.
Program boyunca Elmalar Köyü'nün yemyeşil doğası, kurbanlık pazarı ve geleneksel bayram hazırlıkları izleyicilere adeta görsel bir şölen sundu.
Biz arpa doldururuz, mala bakarız.
Bu yeni mahsul değil mi?
Ha ha.
Bunu hayvanlar yiyecek.
Yine aynen.
Ne yapacak ondan sonra?
Öyle güzelleşecek, süt verecek, etler aynen.
Güzelleşecek. Etleri ya süt verecek, et verecek ya. Ya efendim işte elmaların neyi bu? Evet. Elmalardan yetişen arpamız efendim. Evet, hayvanlar için.
Bu sene yağmur yağmadı, dolmamış.
Erol Öner, köy halkıyla gerçekleştirdiği içten sohbetlerde hem üretimin zorluklarını hem de bayramın manevi yönünü izleyenlere aktardı.
Kurbanlığı yetiştirmek gerçekten zor mu? Yani bunları dana şeklinde mi alıyoruz?
Çok zor.
Ne yapıyoruz?
Yok, buzağı şeklinde hali yok. 2 yaşında yaşadık, kurbana besliyoruz. 2 yaşından küçükleri kesmiyoruz.
2 yaşından küçükleri kurban olarak vermiyoruz.
Vermiyoruz.
Bunlar kaç yaşlarında genelde? 3-4 mü?
2,5, 2,5, 3 o civarlarda.
2,5, 3, 4 o civarlarda.
Evet.
Yani bir kurbanı yetiştirmek zor mu ya?
Çok zor.
Hı. Ne yapıyoruz? Zorlukları neler efendim?
Bunu her gün yemini veriyor, altını temizliyoruz, bakımlarını görüyor. Günlük 2 sefer bakımını yapıyor.
Evet.